Herkese merhaba. Gaziantep Topçuoğlu Otomotiv satış bölümünden Birol ben. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi yanımda Alfa Romeo Stelvio aracımız var. Ee, aslında daha detaylı bilgilerini daha önceki videolarımızda paylaştık. Bugün aslında biraz da Alfa Romeo'nun Eylül ayına özel kampanyalarından biraz kısaca bahsetmek istiyorum. Öncelikle Stelvio modelimizden başlayacak olursak, e, Stelvio modelimizde Eylül ayında özel yüz elli bin T L'lik bir takas destek kampanyamız söz konusu. Eğer bize takasta verebileceğiniz bir ikinci el aracınız varsa Stelvio araç aldığımız zaman yüz elli bin T L'lik bir takas desteğimiz söz konusu. Onun dışında takas aracımız olsa da olmasa da ekstradan iki yüz bin T L'lik bir indirim söz konusu. Evet, Stelvio aracımızda Eylül ayına özel iki yüz bin T L bir indirimimiz söz konusu. Yani hem iki yüz bin T L destekimiz var hem de yüz elli bin liralık takas desteğiyle beraber toplamda üç yüz elli bin T L'lik bir indirim söz konusu olmuş oluyor bu aracımızda. Aynı zamanda dört yüz bin T L sıfır doksan dokuz on iki ay vadeli kredi kampanyamıza devreye alınmış durumda. Yani eğer takas aracınızı, e, takas destek indirimi kullanmak istemezseniz ya da takas aracınız yoksa dört yüz bin T L on iki ay sıfır doksan dokuz faiz oranıyla on iki ay vadeli kredimizden faydalanabilirsiniz. iki yüz bin T L'lik indirimle yine aynı şekilde bu kampanyayla birleştirmiş oluruz. Stelvio araçlarımızla ilgili daha detaylı bilgi almak ve test sürüşlerine katılmak isterseniz sizleri Gaziantep Topçuoğlu Otomotiv Showroom'una ağırlamaktan büyük keyif alacağız. Hepinize sağlıklı günler dileriz.